Evet, bir sonraki durağımız arkadaşlar ee, Gazi Paşa'da içkili mekan isteyen arkadaşlar, içkili, canlı müzikli ve ortamlı olan yerleri isteyen arkadaşlar. Burası canlı müzik. Bir saat sonra canlı müzik başlayacak. Burada içki de içebilirsiniz. Şöyle şuralarda yani pasta masta yiyecekseniz, ne bileyim işte oturup kahve falan içecekseniz Mado var. Mado'yu biliyorsunuzdur çoğunuz. Ama ben Mado'yu tavsiye etmem çünkü fiyatlar çok yüksek. Bak ben dışarıdayken arkadaşlar millet mekanlara giriyor. Kız ayarlamak için, bakın kendimi övmek için söylemiyorum. Ben dışarıda mekanın içine bakıyorum, kızlar bana bakıyor. Bak Kavidem var. Burada da gelip oturabilirsiniz. İçki içebilirsiniz. Yani böyle müzikli bir yer değil, sakin bir yer, burada içki içersiniz. Evet, şurada menü yazıyor arkadaşlar. Şöyle Kavidem diye bir yer. Zaten Gazipaşa'ya geldiniz mi fiyatları sorarsınız. Arkadaşlar şimdi e, şimdi e, içkinizi içtiniz falan filan, gezdiniz. Yani önce gelip buradan da başlayabilirsiniz. Burada kebapçılar var. Burada beş Ocak kebap var. Kebapçılar. Kapının önünde garsonlar bekliyor, ilgileniyorlar. Kaliteli, nezih, güzel bir yer. Burası da Ot Kafe. Evet. Ne yeniyor burada? İçki içiliyor. Çay veriliyor. Güzel bir ortam. Şöyle arkadaşlar iki yüz doksan beş soft içecek. Şöyle içecekler falan var. Tatlını sen seç diyor. Soğuk veya sıcak seçili kahveler bizden. Dışarıda masalar var. Dışarıda da oturabilirsiniz. Ama dışarı soğuk. Bence içeride oturun. Gastro ne? Gastro Lunch Pub. Burası da Gastro Lunch Pub yazıyor ama asıl ismi Brasserie Adana diye geçiyor. Burası da işte güzel bir kafe. İçkili miçkili. Burada yemek de yiyebilirsiniz. Dışarıda masalar falan da var.
Evet, evet, evet. Yani bugün pazar, kalabalık olması lazım diye biliyorum. Ama bugün kalabalık değil. Ben de şaşırdım arkadaşlar. Adanalılar izliyorsa aranızda Adanalılar yorum yapabilir mi? Pazar günleri burası kalabalık oluyor muydu, olmuyor muydu? Evet, çok sakin arkadaşlar. Norm ben gelirdim buraya sürekli içki içmeye, yemek yemeye. Ee, çok kalabalık olurdu buralar. Hatta bazen kız için gelirdik. Kızlar da bize pas vermezdi. Şöyle arkadaşlar. Elem Ziya Paşa var. Burası da restoran, kebap mebap yiyebilirsiniz burada. Dışarıda masalar var. Park yeri de var yani. Şöyle park da edebiliyorsunuz arabanızı. Arkadaşlar bunlar reklam değil. Kesinlikle reklam yapmıyorum, onu söyleyeyim. Bu video amaçlı çekilmiş mekanlar. Yani reklam değil yani. E, gidip de abi beni işte Mert Yanar Mix yolladı veya Mert Yanar Mix'in kana-, YouTube kanalından geliyorum derseniz adamlar sizi kovabilir yani. Çünkü reklam almadım ben. Hatta izinsiz çekim yapıyorum yani. Evet, sonlara doğru geldim. Burası biraz şeye benzemiyor mu? Ee, Tayland gece hayatındaki sokakları biliyorsunuzdur. YouTube'da izliyorsunuzdur siz de. Tayland gece hayatındaki sokaklara benziyor. Şurada bir köpeğimiz var. Saldırıyormuş bir de. Ne oğlum ne? He. He. Korktun mu sen? Korktun mu sen oğlum? Korktun mu oğlum? Korktun mu oğluma? Oğluma korktun mu? Korktun mu kızım? Kızım korktun mu? Kızım korktun mu? Evet, burada Neo Pub var arkadaşlar. Burada gelip içki içebilirsiniz. Kaliteli bir yere benziyor. Burada da Tiyatro Pub var. Şimdi arkadaşlar ben çoğu yeri gösterdim. Şimdi çoğu yer böyle e, içki üzerine kurulmuş. Yani siz diyor mesela siz ailenizle gideceksiniz ama bu tarz yerleri seviyorsunuz mesela. Şimdi size bir yer göstereceğim. Aile ile geleceğiniz bir yer göstereceğim.
Birincisi arkadaşlar Tiyatro Pub var. Bakın. Buraya ailenizle gelip yemek yiyebilirsiniz. Her türlü yemek şeyi var, pizza var, o var, bu var. Keyifli sohbetin adresi diyor. Kalabalık oluyor yani. Bakın hep aile gelmiş. Burada da arkadaşlar ikinci olarak, yani bunlar benim e, ilk tiyatro pub ilk şeyimdi, e, favorimdi. İkincisi favorim de e, Newport ne? E, Irish Pub diye. Buraya gele gelirsiniz. Burada da pizzanızı yersiniz. Sakin, elit bir yer. Ailenizle gelebilirsiniz. Evet. Şimdi arkadaşlar. Şimdi buradan yemeğinizi yediniz. Çıktınız. Şöyle yolları göstereyim. Yollar tertemiz. Mis gibi hava var. İnsanlara bakar mısınız arkadaşlar? Bu bölge Avrupa gibi. Benim için, ya şimdi bana göre Avrupa gibi. Sizi aranızdan diyecek, aranızdan diyen olur. Siktir ne Avrupa'sı orası, Keko, Meko, Suriye. Evet, onlar da oluyor Suriyeliler. Her türlü insan. Ama ee, Suriyelileri bilmem de Keko'ymuş, Lazmış, oymuş, buymuş. Hepimiz biriz arkadaşlar. Hiçbirimiz birbirimizi dışlamayalım. Birbirimizi üzmeyelim. Hepimiz kardeşiz. Kürt, Türk, Laz, Çerkez. Hepimiz kardeşiz. Ama Suriyelileri tabii ki haklısınız. Suriyeliler nereye girse amına koyuyor ortalığı. Her yeri basitleştiriyor adamlar. Evet arkadaşlar, şöyle boş yolda yürüyorum şimdi.
K G yener. K G garanti.
üç dakika dört saniye olmuş. Bundan iki yıl önce arkadaşlar şu kafeye gelmiştim. Kafede eee, canlı müzik vardı ve canlı müzikten sonra elektro müzik çalıyordu yabancı. Sherlock Holmes. Burası kapalı. Şaşırttı beni burası. İş yapan bir yer. Nedenini bilmiyorum. Şaşırttı beni. Geldim. Güzel bir mekandı. Evet, kapanmış aynen. Güzel bir mekandı. İyi iş yapıyordu burası. Evet. Burada hamburgerci Mükrem'in var. Mükerrem pardon. Kapalı bugün. Pazar günleri kapalıymış buralar ama balık yemek isteyen, yemek iste-, yemek yemek isteyen böyle, e, eski yemekler, Osmanlı usulü falan karşıdaki az önce gösterdiğim kafelere gidebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar Bir sonraki durağımız nere olsun? Onu yorumlara yazın lütfen. Merak ettiğiniz bir bölge, merak ettiğiniz bir yer varsa yorumlara yazın. Ben oraya gidip orada videoya çekim ve paylaşım yapayım. Benim için yorumlarınız çok önemli arkadaşlar. Çok değerli. Gerçekten e, bir şey söyleyeceğim. Gerçekten ben bu işi para için yapmıyorum. Tamamen sevdiğim için yapıyorum. Ve Adana'daki e, ve Adana dışındaki insanlara bir faydam, ufak da bir faydam olsun diye bu işi yapıyorum. Ne bileyim, adam İstanbul'dan gelir, Ankara'dan gelir, işte başka bir ilden gelir, Türkiye'mizin herhangi bir ilinden gelir. Adam geldiğinde Adana'ya, yani demesin nereye gideceğim, neresi ucuz, neresi pahalı, işte neresi kötü, neresi iyi demesin. Ben iyi mekanları gösteriyorum. Bu girdiğim aradaki bölgede, bölgeye gelirseniz fiyatlar standart. Yemekler kaliteli, e, ilgi de iyi. E, ilgileniyor bir de çalışanlar. Canlı müzikli yerler isteyenler, dediğim gibi Gazipaşa'ya geldiniz mi? Gazipaşa'da böyle müzikli yerler var, görürsünüz. Canlı müzik artı içki. Fiyatlar uygun. En uygunu buralar. Burada midyeci var.
Tamam ama oraya göster.
Evet, ismi Tobacco'ymuş arkadaşlar. Tobacco'da canlı müzik oluyor akşam. Gelip içki içebilirsiniz ve canlı müzik dinleyebilirsiniz. Burada cadının evi var. Burada çikolata kahve mutlu olun diye demiş. Güzel bir şey yapmışlar. Yurt dışı konsepti gibi yapmışlar. Burada gelip çikolata, mukulata ne varsa yiyin artık <laughs> paranızla. Evet. Geziyoruz, gezmeye devam. Sever mi? Diyeceğim. Evet arkadaşlar. Kız geldi koluma çarptı. Bak bilerek koluma sürttü. Şimdi ben videoda olmasaydım arkadaşlar çok güzel şeyler olacaktı da. Bak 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 bak. Kendi kendilerine. Evet, burada öz süt var arkadaşlar. Öz süt Adana'da çok kaliteli bir yer. Ama buraya e, durumu kötü olan, durumu e, biraz iyi olanlar gelsin. Çünkü burada fiyatlar çok yüksek. Yani burada pasta fiyatları yüksek, kahve fiyatları yüksek. Ondan sonra uygun değil yani bura. Burası pahalı. Ucuz bir yere gidecekseniz çarşı tarafında kahve için. Yani çarşı taraf, çarşının aşağı tarafı mesela. Oralarda her şey ucuz.
Tatlı ucuz. Evet, öz sütün kafe menüsü diyor arkadaşlar. Burada işte fiyatlar var. Ev poğaçası otuz T L. Aslında uygun yani, çok da pahalı değil. Şimdi paranın ismi var, değeri yok. Aa, çay yüksekmiş. Bardak çay kırk beş T L diyor. Çok yüksek geldi bana. Yani uygun fiyata çay içmek istiyorsanız dediğim gibi çarşının aşağı tarafına giderseniz on T L'ye, sekiz T L'ye bile çay bulursunuz. Arkadaş bu nedir ya bu fiyatlar? Uçmuş ya. Sütlü çikolata falan. Espresso. Dondurmalar falan var. Arkadaşlar şimdi Dante diye bir kafe gördüm. Bu Dante ee, durumu iyi olan insanların geldiği bir yer. Yani ee, burada ee, içki, viski, yemek, ondan sonra yani burada tak, e, durumu iyi olan insanların geldiği elit bir yer. Durumunuz iyi ise bu Gazipaşa'da gelebileceğiniz yerlerden bir tanesi. Gelip burada kaliteli bir mekanda, zengin bir mekanda oturacağım diyorsanız Dante'ye gelebilirsiniz. Fiyatlar yüksek ama bakın. Gariban biri buraya gelirse tüm hesabındaki para bitebilir. Aman diyeyim. Sonra demeyin Mert abi sen bizi oraya yolladın. Mert kardeşim bizi oraya yolladın veya abi gittik paramız bitti falan demeyin. Ben başta söyledim. Durumu iyi olan insanlar gitsin.